Bu arada bu Avcılar Kampüsü artık Cerrahpaşa oldu. Onu da hazır böyle gezerken çekeyim, çekerken anlatayım. Hala tadilat, tamirat işleri devam ediyor. Şantiye halinde kampüsün yarısı ve Cerrahpaşa e, Üniversitesi haline getirdiler. İstanbul Üniversitesi'nin Avcılar Kampüsü bölümünden de çıktı galiba artık isim olarak da. Her yerde İ Ü İ C Ü İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi yazıyor. Tabelaları, logoları, grafikleri vesaireleri var. İçeride bir tane elektrikli şarj ünitesi var. Ee, bir tane Migros açılmış, bir copy center var, bir banka var. Ve binalar ön taraftakiler özellikle yenilendikçe zannediyorum oraya da daha çok böyle sosyal alanlar açılmaya devam edecek. Bir taraftan güzel de olacak. Ben yolcularımı alacağım. O yüzden şimdilik tanıtım videomuzun sonuna geldik. Ha, bu arada son olarak şunu da göstermek istiyorum. Her zaman fırsat olmuyor. Şurada gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, The World Bank. Büyük ihtimalle Dünya Bankası burayı fonluyor. Yapı işlerine verilmiş. Cerrahpaşa Avcılar Kampüs Rektörlük İdare Binası ve Öğrenci Kültür Merkezi ile Büyükçekmece Kampüsü C blok yurt binası ve V blok yurt binası yapısal güçlendirme, enerji verimliliği uygulamaları yenileme tadilat işi diyor. Strip B, Work Red P altı R, TÜMAŞ Atlas İş Ortaklığı. Bayağı üç tane de yüklenici var. Ana yüklenici de Tur Yapı. Ee, müşavirmiş diğerleri. İşe başlama yirmi beş, bitiş iki bin yirmi altı ikinci ay diyor. üç buçuk milyon dolarlık bir işmiş bu arada. Buraya gelmişken de onu anlatalım dedim. Ee, burası nispeten hala İstanbul'un yeşil noktalarından çok güzel bir alan. Ben bilseydim benim lise zamanlarımda buradaki herhangi bir bölümü yazardım. Tabii çok araştırmadığımız ve o zamanlar bizim önümüzde çok uzun bir askerlik olduğu için üniversite hayalleri biraz e, bu tarz fiziksel engellemelere takılıyordu. Şimdiki gençler pandemi, darbeler ve siyasi <laughs> istikrarsızlığı sayarsak çok şanslılar diyebiliriz. Bu arada yolcuları alacağız. Görüşmek üzere.